Geçin bakalım. Tercih zamanı. Var mı düşünce?
Bu süreçte benim en büyük destekçim annem oldu. Ona öncelikle çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bize büyük emek veren öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyorum. Ve bu süreçte babam vefat etmeden önce ona şampiyon, Türkiye birincisi olacağıma dair söz vermiştim. Bu beni bu süreçte çok motive etti. Bunun için de çok gururluyum babamın sözünü tuttuğum için de. Ve ben bu şekilde bunu başardım. Ona verdiğim bir sözdü bu birincilik ve bu sözü tuttuğum için çok mutluyum. Onu da gururlandırdığımı düşünüyorum.
Bakalım o Kan hocam var. Harika bir okulumuz.
Ben bu süreci bir yıllık çalışmayla başardım. Bu bir yıllık çalışmanın içinde genellikle konuları önden ilerletmeye çalıştım. Konuları tam anlamıyla bitirmek için, hani tamamıyla kavramak için uğraştım. Hiçbir hani pürüz kalmasın, aklımda işte takılan bir nokta olmasın diye her bir soruyu en ince ayrıntısına kadar anlamak için uğraştım. Bunun yanında birçok kaynaktan, birçok farklı kaynaktan sorular çözdüm. Bu da aynı zamanda benim soru pratiğimi geliştirmekle beraber okuma hızımı da arttırdı. Ve okulumuz sayesinde de birçok farklı denemeye girdiğim için bu da bir alışkanlık kazandırdı, bir pratiklik oluşturdu. Ve bu şekilde soruları daha kolay çözdüm.
Nasıl gidiyor? Tatil nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor hocam.
Güzel gidiyor. Ne planlıyorsun?
Bu süreçte ben kendime güvendim. Her zaman kendimi bu şekilde motive ettim. Stresimi kontrol ettim. Ve bu yüzden sınava da daha rahat bir şekilde girip rahatça da çıktım.
Falan da alalım, değil mi? Birlikte değerlendirelim. Yani ne istiyorsun, amacın ne?
Ben burada ilk hedefimi gerçekleştirerek LGS'yi başarıyla bitirdim. Ve bundan sonra da başarılı bir lise dönemi geçirip ondan sonra da büyük bir başarıyla bir yazılım mühendisliği kazanmayı planlıyorum. Böylece iyi bir yazılım mühendisi olup ülkeme de faydalı bir birey olmak istiyorum.
Ve hareket edeceğiz. Değil mi? Evet.
Aynen öyle.
Var mı peki kafanda? İyi.
Dediğiniz gibi hani girip gitmemekte de tam karar veremediğim için hani İstanbul'daki okullarda olabilir, buradaki okullarda.
Karar veremedim. Hı hı.
Ece'nin LGS sınavına hazırlanma süreci oldukça zorluydu. Aslında bu zor kısım tamamen ona ait. Biz sadece onu destekledik. İhtiyacı olan her noktada hocalarından destek aldı. Onlar da sağ olsunlar. Emekleri için her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Burada en büyük çaba tabii ki Ece'nin de. Özgüvenli ve disiplinli bir çalışma sistemi uyguladı. Onunla gurur duyuyoruz.
Rahmetli babası da eminim şu anda onunla gurur duyuyordur. Bu başarısı bizim için çok değerli. En azından kendini de bizim de babasının da yüzünü kara çıkarmadı. Çok mutluyuz.
Çocuklar, hocalarınla birlikte. Tamam mı?
Yani kariyer yolu.
Sene başlatıp bitirecek bir kadro var. Yani 4 yeni yeni başlayan bir kadro var. O yüzden hani çok da değişikliğe uğramadan. Her zaman öz disiplini çok yerindeydi. Yani sınav sene başından itibaren, yani sürece girildikten sonra ve hiçbir zaman formunu düşürücü, herhangi bir stres yaşatacak şeylere sahip değildi. Hiçbir zaman böyle değildi. Kendinden emindi her zaman. Ve yapması gerekenin bilincindeydi. Yani görevini iyi biliyordu. Süreç açısından görevini çok iyi biliyordu. Bu da başarıya getirdi.
Aslında bir çocuğun kendi başarısı.
Akademik başarı getiriyor da hayat başarısı getirmiyor zaten.